Sandalet çalışmamızın ikinci bölümüyle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk bölümde ikinci bandını örmüştük arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, yine bir, iki, üç, dört, dört diş ördükten sonra bir sonraki bandımıza geçiyoruz. Ve hemen işlemimizi devam edelim arkadaşlar. Ben şu anda son sıradayım. Dördüncü dişte ve sık iğnemi sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Yine bir sonraki bandımızda da artırma eksiltme işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü her banta diğer banta geçişte zaten zincir ile artırma işlemi yapmıştık. Yine aynı şekilde bir sonraki bandımızı örerken zincir ile artırma işlemi yapıyoruz. Burada bir üst banda geçerken yine kenardan kaydırma işlemi yaparak geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. sekiz. Buradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. yirmi üç adet zincir çekiyorum ve sayalım arkadaşlar. yirmi iki adet. Ee, ortadaki sık iğnenin haricinde sağındaki ve solundaki sık iğnelerimiz yirmi iki idi. Bunun için yirmi iki adet sık iğne sayıyoruz ve yirmi iki burası. yirmi ikinci sık iğnemize batarak şöyle işaretleyeyim ve buradan devam edeceğim. Buraya dört adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. dört adet sık iğne örüp tekrar yirmi üç adet zincirle devam ediyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da yirmi üç adet zincir çekelim. yirmi üç zincirimizi çektik arkadaşlar bu tarafa da ve buradan yuva sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekizinci yuvaya batıyorum ve bir adet kaydırma yapıyorum arkadaşlar. yirmi üç adet zincirimizin üzerine yirmi üç adet sık iğnemizi örelim. Bu kez, e, burada yaptığımız işlemi değil de zincirimizin üzerine örerek devam ediyoruz. Şöyle ilk zincirimiz bizi biraz, evet, bu şekilde zincirlerin içerisine batıyoruz arkadaşlar.
Üçüncü bandımızda, çünkü üçüncü bandımıza süsleme yapacağım. Bu yüzden e, süslemede bu kısımları kullanmak istiyorum. Zincir takacaksak halkalarını rahatlıkla takabileceğimiz bir yuvalar oluşsun istiyorum. Veya e, ahşap boncuk kullanacaksak istediğinizi kullanabilirsiniz burada süslemede. Ben ahşap boncuk kullanacağım ama siz zincirlerle de süsleyebilirsiniz. Halkaları kolaylıkla takabileceğimiz yuvalar oluşacaktır burada. yirmi üç zincirimizin üzerine yirmi üç sık iğne örelim. Bu şekilde. yirmi üçüncü sık iğnemi ördüm ve burada bir altta dört adet sık iğne örmüştük. Yine dört adet sık iğnenin üzerine dört adet bir, iki, üç ve dört. dört adet sık iğnemizi örelim ve tekrar zincirlerimizin üzerine sık iğnemizi örerek devam edelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Zincirimizin üzerine yirmi üç sık iğnemizi tamamlayalım. Bu şekilde. yirmi üç adet sık iğnemizi ördük. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Burada yine şöyle ilmek kaydırma işlemi ile bir üst sıraya geçiyoruz. bir ve iki. iki ilmek kaydırdım, geriye dönüyorum ve bu iki ilmeğimizin üzerinden atlıyoruz. İki taneyi örmüyoruz arkadaşlar kaydırdığımız ilmekleri. Tekrar normal ördüğümüz sık iğnelerin üzerine geçiyoruz ve buradan devam ediyoruz.
Sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar örelim. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna gelelim. Sırayı tamamladım. Sıra sonuna geldik. Sık iğnemizi tamamladık arkadaşlar. Ve burada da tekrar diğer tarafta olduğu gibi iki adet şöyle kaydırma yapıyoruz. bir, bir ve iki. iki kaydırmanın iki kaydırma yaptık. bir, iki, iki kaydırmanın üzerinden atlayıp normal ördüğümüz sık iğnenin üzerine tekrar sık iğnelerimizi devam ediyoruz. Diğer taraftan da aynı şekilde iki kaydırma yapacağız. Kaydırmaların üzerine atlayarak e, sık iğnelerin üzerine öreceğiz. Bu şekilde dört diş oluncaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Artırma eksiltme işlemi yapmıyoruz. Olduğu gibi, burada olduğu gibi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Dörder diş örmüştük gördüğünüz gibi. Bu kısmı da dört diş olarak örelim. Dördüncü dişimizi örüyoruz arkadaşlar. Burası son sıramız olacak. Sıra sonuna gelelim.
Son sık iğnemizi örüyoruz ve ipimizi burada kesmiyoruz arkadaşlar. Topuk kısmına geçiyoruz buradan. Şimdi hemen önündeki ilmeğe şöyle bir ilmek kaydırma, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet ilmek kaydırıyoruz ve kalan e, buradaki yuvalara sık iğnemizi örüyoruz. İlmek kaydırma yaptık altı adet ve bir sonraki yuvaya batıyorum. Buraya otuz iki adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. otuz iki adet ördüğümüz takdirde diğer tarafta da altı adet yuva kalacak. Siz şöyle ortalayabilirsiniz. Topuktan on altı sağdan yuva sayarsınız. on altı soldan yuva, toplam otuz iki yapar. O şekilde de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim ayarladığım şekilde altı adet yanlarda yuvalar kalıyor. Şimdi otuz iki adet sık iğnemizi örelim ve gelelim. Bu şekilde. otuz ikinci sık iğnemizi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı yuvaya battık. Diğer tarafta olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle karşılıklı ipimizi gördüğünüz gibi düz bir şekilde. Şimdi burada bir adet zincir ile geriye dönüyorum ve bir yuva atlayarak son yuvaya atlıyorum. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile devam ediyorum. Topuk kısmında eksiltme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada olduğu gibi eksiltme işlemi yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar sık iğnemize devam edelim. Sıra sonuna geldik ve tekrar burada bir zincir ile geriye dönüyoruz. Yine bir yuva atlıyorum arkadaşlar. Diğer yuvaya, hemen yanındaki yuvaya sık iğne yaparak devam ediyorum. Her sırada eksiltmemizi bu şekilde yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ve son sık iğnemi örüyorum. Acaba yanda bir adet var mıydı diye düşündüm. Hayır, yok. Tekrar bir zincir ile geriye dönüyorum. Ve bir yuva atlıyorum. Hemen önündeki yuvaya atlıyoruz arkadaşlar. Diğerine sık iğnemizi örerek devam ediyoruz. Bu şekilde eksiltme işlemi yaparak kaç sıra örüyoruz? Onu da belirteyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir diş örüyoruz arkadaşlar. on bir dişten sonra bilek bandına geçiş yapacağız. on bir diş örelim ve tekrar gelelim.